Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bomba patladı. Bir fragman geçtik. Şimdi tabii ki de bir değerlendirmeyi şöyle geniş çaplı yapalım. Takımımızdaki son durumu konuşalım. Onuachu cephesinde önemli gelişmeler var. Oradan gene önemli bilgiler var. Muhammed Cham'dan güzel haberler geliyor. Bir gece bombası diyebileceğimiz bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenelim. Yorum yapmayı unutmayalım. Sizlerden gelen tavsiyeleri uyguladım. Zencefil, bal, sıcak su müthiş geldi arkadaşlar. Bilgi vereyim. Sesim daha iyi, daha iyi geldiğini düşünüyorum. Buna rağmen mücadelemizi sonuna kadar götürdük. Çok şükür. Bugün sabah çektiğim videoda da demiştim aslında. Akşama bir hareketlik bekliyoruz. Bugünlerde yoğun bir çalışma var. Merak etmeyin. Güzel haberler gelecek dedik ve geldi. Okay Yokuşlu transferi bana göre bir hamle transferi. Şöyle hamle. Yarın buradan Mendy'nin gidişiyle alakalı bir sıkıntı olmaması adına hem de Trabzonspor takımımızın yerli anlamında kaliteli bir isme daha. Okay 6 ve 8 oynayabilecek bir oyuncu. Şimdi sadece şöyle bir durum var. Merkezde bir sıkışıklık var. Okay transferi bana göre başarılı bir transfer. Ozan Tufan transferi keşke olmasa mıydı diyeceğim ama Ozan Tufan şu an performansına göre konuşmak istemiyorum. Bakalım bir form tuttuğunda neler yapabilecek. Neler yapabilecek Ozan Tufan. Sağ beki yedekliyor. 6 ve 8'de oynayabiliyor biliyorsunuz. Hani erkenden yorum yapmak istemiyorum ama beklentinin altında kalmaz diye de tahmin ediyorum. İki tane yabancı orta sahamız var. 6 numara oynayan, iki tane yerli oyuncumuz var 6 numara oynayan. Okay ve Ozan 6 ve 8 oynayabilecek oyuncular. Mendy bana göre 8 oynayamıyor. 6 numara oynuyor. 6'daki yabancı, 8'de 2 tane Umut Güneş'i de eklersek 3 tane yerlimiz var şu anda. Orada bir şişkinlik var. Yani şimdi benim gözüm biraz Mendy'de arkadaşlar. Onunla alakalı çünkü çok fazla şey konuşuluyor. Gidebilir. Mendy'ye iyi teklifler var. Premier Lig'den isteyenler var. Birçok şey söyleniyor ama Okay'ın gelişi Mendy'nin bir kontrası, bir hamlesi mi onu zaman gösterecek. Şu an o tarafını değerlendirmiyorum. Bir tarafa koyuyorum. 1.6 milyon euroluk bir bonservis deniliyor Okay için. Doğruysa Ozan'dan bile daha iyiye getirmiş oluyoruz. 1.6 milyon euro bir bonservis bana göre yerli bir oyuncu için, yani Okay Yokuşlu için muhteşem bir para. Uygun bir para yani. Bana göre başarılı bir transferdir. Oyuncunun alacağı para da 40-45 milyon TL arasında bir rakam arasında sıkışacaktır. Biliyorsunuz Ozan'a da bu şekilde verildi. Uğurcan Çakır'ın da parası bu şekilde.
Okay'ı da buraya yaklaştırırlar diye düşünüyorum. Kötü bir transfer mi? Değil. Doğru bir transfer, doğru bir hamle. Kulübümüzün Okay transferine ne düşündüğünü çok iyi biliyorum. Hem yerli anlamında kalite yükseltmek hem de takıma kaptan kazandırabilmek. Arkadaşlar çok önemli detay. Öyle orta saha şişti, orta saha şöyle olduğundan ziyade Okay'ın performansı da tabii ki de bizim için önemli. Milli takımda çok diriydi. Milli takımda sonradan girdiği maçlarda hep bence kendi kalitesini gösterdi. Ben Okay transferinden dolayı mutluyum. Okay Yokuşlu 3 yıllık bir sözleşme imzaladı. Takıma illaki güzel bir hava katacak. Tecrübelendi. Avrupa'da pişti. Önemli takımlarda da oynadı. Önemli seviyelerde bulundu. Oradan daha olgun bir şekilde daha iyi bir Okay Yokuşlu göreceğiz. Bana göre evine geldi. Çünkü oyuncunun Trabzonspor'dan ayrıldıktan sonra Trabzonspor'u desteklediğini, paylaşımlar yaptığını biliyoruz. Ve güzel bir transfer yaptı yönetim. Bence tebrik etmek lazım. Şu an Okay Yokuşlu'yu Beşiktaş havada kapar. Aslında Beşiktaş'ta da görüşüldü falan dendi ama Okay Yokuşlu ilk günden beri Trabzonspor takımından haber bekliyor diye de bir gerçek var. Biz orada biraz Okay'ı biraz bekletmiş olabiliriz. Burada Okay Yokuşlu'nun da tabii kulübünün, hocasının son dakika bir pürüz çıkartmasından dolayı geciktiğini biliyoruz. Okay Yokuşlu transferi hayırlı olsun. İyi bir transfer. 1.6 milyon euroluk bir bonservis iddiası var. Oyuncuya da dediğim gibi 40-45 milyon TL'ye yakın bir parayla beraber oyuncuyu Trabzonspor takımımız katar. Orta sahada bir şişkinlik var. Burada Cihan Çanak da oynayabiliyor. Muhammed Cham da oynayabiliyor. Enis Bardhi de oynayabiliyor. 4, 5, 6, 7 tane alternatif var. Okay'ın gelişi 8'i biraz getirişi zorlar. 8 numarayı ben bu saatten sonra beklemem arkadaşlar. Hem 10 hem 10 hem 8 oynayabilen, yani 10'da oynatmayı düşündüğümüz, sıkıştığımızda 8'de de oynatabileceğimiz kreatif Muhammed Cham hamlesi olursa 8'de de oynatılabilir diye düşünmenizi istiyorum ama direkt ben 8 numarayı bu saatten sonra alırlarsa orada çarşının karışacağını düşünüyorum. Çünkü Mendy, Lundstram, Ozan, Okay, Umut Güneş, Enis Bardhi gerçekten çok yoğun. Cham, bir de oraya bir tane daha oyuncu getirsen 8-9 tane oyuncu. Yani 2 tane adam oynatıyorsun burada. Zaten 6 numara senin büyük bir ihtimalle Lundstram olacak. Orada 8 gibi Mendy oynatacaksın. Okay, Mendy orada gideceksin. Şundan korkuyorum. 10 numarasız oynar mıyız? Oynamaz diye düşünüyorum Abdullah Avcı'yı. O kadar da yapmaz. 2 tane ön libero'yu koyup Önlerine de Ozan Tufan'ı koyar mı acaba? Düşünmüyor değilim. Hull City'de böyle oynuyordu. Ozan Tufan başarılı da oynadı. 20 tane gol attı iki sezonda. 20 gole direkt etki yaptı Ozan Tufan. Böyle de bir durum var ama ben çok düşünmüyorum. Şimdi gözler Weghorst'ta. Weghorst cephesinde de hareketlik var. Weghorst cephesinde de hareketlik var. Oyuncu her an gelebilir deniliyor. Oyuncu isteyen takımlar var. Ajax'tan haber bekliyor deniliyor. Onları bir tarafa koyalım. Weghorst'u şöyle bir kenara koyacağım. Onuachu'nun cephesine geleceğim. Güzel haberler var çünkü Onuachu'da da. Şimdi Onuachu, hemen şuradan açıyorum arkadaşlar. Kulübü Southampton forvete Briton Diaz, Şilili oyuncuyu transfer etmek için girişimleri başlattı ve transferi gerçekleştirdi haberleri var. Southampton takımı sol kanatta ve santrafor'da oynayan bir hücum oyuncusunu kattı kadrosuna haberleri var. Bu tabii ki de Onuachu zaten düşünülmüyordu. Bir de bir transfer gelmesiyle beraber Onuachu tamamen boşa çıkar. Bu haber doğru bir haberdir diye düşünüyorum. Size de şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen açıyorum. Artı bu oyuncuyu alıp da bir santrafor transferini de kapatmıyor. Santrafor transferi de hala devam ediyor. Onu da altını çizmek istiyorum. Onu da altını çizmek istiyorum oyuncu. Şimdi Villarreal'de oynuyor oyuncu. Oradan Southampton takımının transfer yaptığı haberleri var oyuncuyu. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Oyuncunun görmenizi istiyorum. Bakmak isteyenler olabilir diye göstermek istiyorum. Bu oyuncuyu Southampton takımı transfer ediyor haberi var. Önemli bir haber kaynağı ve Trabzonspor takımımız da Onuachu istiyor biliyorsunuz ve bu oyuncuyu Southampton takımı bitirirse bu oyuncu Southampton takımı, Trabzonspor takımımız oradan Onuachu'yu çıkartması için de bana göre bir hani hem burada şimdi iki tane dünya çapı santrafor geldi. Bir tane Luuk de Jong geldi, gene dünya çapı. Şimdi Weghorst'la konuşuyoruz ve anlaşmak üzereyiz. Oyuncu ev sunumlar, onlar bunlar. Tabii bu adamlar zaten Göztepe'dedirler. Duyuyorlar, işitiyorlar. Bunlar da tabii ki de bir eller ayakları titrer Weghorst'u buraya getirme ihtimali. Sesler daha da yükseldikçe. Çünkü adam santrafor alıyor ve bitirmek üzere deniliyor. Şimdi bir de bir tane de genç santrafor getiriyorlar. O da Josef Makako 19 yaşında Dortmund'dan Alman U21 milli takım oyuncusu Dortmund'dan 19 yaşında bir santrafor almak üzere diye de bir haber çıktı. Şimdi bu takımın zaten santraforları var. Onuachu hiç düşünülmüyor. Bir de iki tane santrafor katmasıyla beraber burada ibre tekrardan dönüyor. Burada ibre tekrardan dönüyor. Bu arada bir altyazı geldi. Şuna bir bakmak istiyorum. Okay Yokuşlu ile alakalı tam detaylı bir bilgi gelmiş olabilir. Okay Yokuşlu ile alakalı.
Onu kaçırdık herhalde. 3 yıllık bir sözleşme imzaladı ama fiyatını yazmış olabilirler. Onu gözümüzden kaçırdık artık. Onu artık gözümüzden kaçırdık diye düşünüyorum. 3 yıllık sözleşme imzalandı. Teknik direktörü vermek istememiş. Yazanları söylüyorum. Okay Yokuşlu ısrarlı bir şekilde görüşüp bu transferi sonuçlandırmış ve bu transfer bu şekilde sonuçlanmış. 3 yıllık bir sözleşme imzalanmış Okay Yokuşlu'yla. O parasal bonservis konuşulmuyor ama internette Yağız Sabuncuoğlu gene 1.6 milyon euro demiş. Bonservis bedeli için alacağı para da bu şekilde. Sonuç olarak toparlayalım. Onuachu'da da güzel bir haber, güzel bir gelişme. Kulübü iki tane santrofor alıyor ve bir tanesini bitirdi haberleri var. Görüşme halinde olduğu haberleri var. Burada biz de Weghorst Onuachu arasında gidip geliyoruz ama Onuachu cephesinde böyle bir hareketlik var ve Onuachu'yu unutmamamız gerekiyor. Onuachu'yu kesinlikle unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü benim gene başkanın bu kadar yoğun bir çaba verdiği bir oyuncudan kolay kolay vazgeçeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi Muhammed Cham'a gelmek istiyorum. Muhammed Cham Trabzonspor takımımız için güzel haberler geliyor deniliyor. Bugün bir kişiyle konuştuk. Muhammed Cham'dan da her an Okay Yokuşlu gibi bir bildirim gelirse şaşırmayın arkadaşlar. Muhammed Cham konusunda da güzel gelişmeler yaşanıyor. Herhalde işte Wesley için yoğun bir çaba var deniliyor. 1,5 milyon euro verildi. Yalnız arkadaşlar Wesley gelirse Denswil'de gidebilir diyorlar ama ben Denswil'i Trabzonspor takımımızın gönderme ihtimalini çok düşük görüyorum. Wesley gelirse biz Denswill'den ayrılma ihtimalini düşük görüyorum. Maalesef arkadaşlar Denswill'den ayrılamayacağız. Öyle kolay değil. Şu saatten sonra kampı geçirmiş adam. Şampiyon UEFA'da oynamış ama UEFA'daki görüntüsü çok kötüydü. Ben kolay kolay oyuncuyla yollarına ayrılabileceğini düşünmüyorum. Sürekli yeni bir bilgi, sürekli yeni bir gelişme yaşanıyor gerçekten. Tabii yeni bir gelişme yaşandıkça da karşınıza gelmeye çalışıyorum ama toparlayayım. Okay transfer 3 yıllık, hayırlı uğurlu olsun. Onuachu transferinde kulübü iki isim birden alıyor. Santrofor'a takviye yapıyor ve bir tanesi bitti haberleri var. Yurt dışı basını bunu söyleyelim. Bu bizim için güzel bir müjde. Onuachu'da bir kıpırdanma var. 2 gündür son dakika gelişmesi veremiyoruz Onuachu'da ama Weghorst daha bir tık önde deniliyor ama ters köşe gelebilir. Bakın Santrofor'da ciddi anlamda ters köşe gelebilir. Hazırlıklı olmamız lazım. Muhammed Cham konusunda da dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü çok güzel haberler var. Her şey çok olumlu gidiliyor ve artık Clermont takımı da tıkanacak diye bir durum söz konusu. Denswil'in ayrılması konuşuluyor. Wesley'nin gelişiyle beraber. Wesley de bugün, yarın, gece, artık geceler uzun açıklanabilir arkadaşlar. Bunu da söyleyelim.
Yeni gelişmeler oldukça şöyle notlarıma bakıyorum. Gözümden bir şey de kaçsın istemiyorum. Çünkü bir video bir video daha olduğu zaman sizin üzerinize binmek istemiyorum. Çok fazla yormak istemiyorum sizleri. Şimdi Onuachu için dediğimizi dedik. Samsun takımı artık iki tane oyuncu alacağı için artık direnecek bir durumu da yok. Büyük bir hata olur artık. Onuachu'yu eğer vermez, ellerinde patlarsa kilit olurlar. 7 milyon euro az para değil. Ciddi bir para. Yarım buçuk, 3,5 milyon euroya neydi bizim Antalyaspor'un santroforu? Adam Buksa 4 milyon euroya transfer oldu. Yani piyasada santrofor piyasası ortada. 7 milyon eurolar yüksek paralar ve biz bu parayı masaya koyduk ve takas öneriyoruz, bonus öneriyoruz. Hata yaparlar. Geri sayım başladı. Her an her şey olabilir. Yoğun bir tempo bizi bekliyor. Elimden geldiğince değerlendirdim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani ben tam kapatırken bir bildirim daha geliyor. Yeni bir gelişme daha geliyor. Bir daha bakacağım gözden kaçırmamak için. Onu da söyleyeceğim ve kapatacağım. Biraz canlı yayınlara dönüyor bu dönemlerde ama onu da bakacağım arkadaşlar. Söyleyeceğim sizlere. Yani Weghorst'la alakalı da önemli bir iddia yapılmış. Weghorst Beşiktaş'tan da haber bekliyor. Beşiktaş'la da bir temas halinde diye bir haber geçmişler son dakika. Bu da çok önemli bir iddia. Weghorst Beşiktaş'tan haber bekliyor iddiası. Gerçekten bayağı bir ses getirecek iddialar var. Göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun.